Merhaba dostum, geldim yine sana.
Korkma.
Desperado yine düştü mü ağıma? Aklıma geldikçe yazıyorum kanka. Çünkü gamsızsın yitin bunlarla.
Yapay zekanın diline düştüysen yandın. Sözleri görünce bacakları açtın. Daha dur yeni başladık şarkı aksın. Yoksa ozi başlayacak punchline'a. 2011 yılıydı S2 oyunu ne güzel yıldı. Joygame bana klan kurmamı sağladı. TC Turkey henüz sıra yok. İlk alımım ise Desperado adıydı. Ses duymadan oynadık yıllarca. Hile doluydu oyun oynadık ısrarla. En iyi AWM oyuncusu sendin kanka. Çünkü yoktu yetişen aim alma hızına. Kapanacak dendi yavaştan bıraktık. Klanı getirmiştik 10. sıraya. Klan tabii ki seni ve beni yıpratmıştı. Ertesi gün ise oyun dünyadan kaldırıldı. Hüzün içindeydik fakat değiştirdik oyunu. Sen abi piletiliyordun long'u. Reaksiyonunla her maçı alıyorduk. Bir anda sana vahiy indi durulduk. Bir site açıldı o gün Barbie giydirme. Dedim kanka girme ona kalıbı çizdirme. Oynasın herkes sen kendini dizginle. Sen erkeksin devam et CS'ye. Olmadı be hacı değiştin bir anda. Bu civarda elinde birayla girdin oyuna. Desperado'yu gömmüştün toprağa. Ben ise onu yaşatmıştım her anda. İşte sen böyle gamsız bir insansın. Alevli oyuncu ve gözü kara insandın. Bana işlemez saçma sapan inkarın. Sen travestiliğe geçen bir kitapsın.
Merhaba dostum, geldim yine sana. Merhaba dostum, geldim yine sana.